Merhaba, bugün sizlerle otuz sekiz ve kırk beden uyumlu düz model balon kollu görselde gördüğünüz elbiseyi dikeceğiz. Arka ve ön bedeni beraber çıkartacağım. O yüzden dörde katladığım kumaşıma ense ölçülerimi çiziyorum. dokuz santim genişlik, üç santim de ense düşüklüğü veriyorum. Ovallik vererek ense oyuntumu hazırladım. Omuz için dokuz santim çiziyorum. dört santim de düşüklüğünü verip cetvelle düz bir şekilde çizgimi hazırladım. Kol evimi hazırlamak için omuz çizgimden aşağıya yirmi santim inip belirliyorum. Koltuk altı beden genişliği için de yirmi altı santim belirleyip hafif ve revli şekilde omuz çizgimle birleştiriyorum. Elbise boyunu belirledikten sonra kumaşımın verdiği kadar çanlık hazırlayıp kesiyorum. İki parçadan birini alıp ön parça için hazırlayacağım. beş santim boğaz oyuntusu verip keseceğim ve kol evi için de bir santim oyuntu vereceğim. Çizdiğim yerleri kestikten sonra sıra kola geliyor. Kol boyum için elli beş santim belirleyip kumaşımı ayırıyorum. Bu ayırdığım kumaştan iki kolumu çıkaracağım. İkiye katlı olan kumaşımı tekrar katlayıp dört kat yapacağım. Kumaşı katladığım taraf değil de açık olan taraftan on santim düşüklük verip büzgü yapacağım yere kadar bu şekilde bir yükselti veriyorum yukarıya doğru. Ortada kalan düz yer büzgüye gidecek. Ön bedene gelecek kol için bir santim oyuntu veriyorum. Balon kol kesimi bu şekilde bitmiş oluyor. sekiz santim genişliğinde iki kol manşeti, on santim genişliğinde de kemer hazırladım. Uzunluklarını siz nasıl isterseniz o şekilde ayarlayabilirsiniz. Tek kesmediğim şey boğaz manşeti kaldı. Onu da omuzlarımı birleştirdikten sonra ölçüsünü alıp hazırlayacağım. Doğru yüzleri birbirine bakacak şekilde ön ve arka parçayı omuzlardan birleştirip zikzağını veya overlock'unu yapıyoruz. Kolu takmadan önce büzgü için hazırladığım yerleri belirleyip işaretliyorum. Sonra makinemde tansiyon ayarını isterseniz sıfıra alıp isterseniz dokuza alıp en geniş adımda, dikiş adımında dikişini yapacağım. Ondan sonra elimle istediğim şekilde büzgüyü hazırlamış olacağım. Birleşen arka ve ön bedenime şimdi kolumu takacağım. Doğru yüzler birbirine bakacak şekilde dikişimize devam ediyoruz.
Büzgüyü omuz başına denk getirerek kol altından itibaren iğneliyorum. İki kolu da bu şekilde hazırlayıp dikişini yapıyorum ve overlock'unu çekiyorum. Şimdi bedeni birleştirmek için kol altından başlayıp etek ucuna kadar yanları birleştiriyorum. Son olarak kesmediğim boğazımı hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi katladım elbisemi, boğaz ölçülerimi bu şekilde alıyorum. Çıkan sonucun iki katını kumaşın verevinden keseceğim. yirmi dört çıktı, yani kırk sekiz santimlik bir boğaz ölçüsü hazırlayacağım. Elbisede herhangi bir fermuar detayı yok. Sadece enseme yedi santimlik bir e, kesim yapacağım. Orayı isterseniz bir elle dönüp bağlayabilirsiniz veya e, kendinden overlock çekip kıvırıp sırt şeklini o şekilde açıklığını verebilirsiniz. Sonra ben ense kısmına bir de çıt çıt yerleştireceğim. Ee, siz benim gibi bu şekilde kesmeyi, ben çünkü sonunda dikkat ettiğimi zannediyordum ama ön kısmında da hafif bir kesik atmış oldum. Bilek manşeti ve boğaz takma kısmını göstermedim. Önceki videolarımda mevcut. Video çok uzamasın diye onlarda tekrar çekimini yapmadım. Dilerseniz sayfamızı ziyaret ederek onlara da ulaşabilirsiniz. Bu şekilde elbisem tamamlandı. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için. Beğendiyseniz takipte kalmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.